Yatağın ne kadar rahat. Gün bitti. Artık dinlenme ve uyku zamanı. Gözlerini yavaşça kapa. Nefesine dikkat et. Yavaşça nefes al ve ver. Karnın nasıl şişip iniyor. Kalbin güzel bir ritim içinde atıyor. Vücudun başından ayak parmaklarına kadar büyük bir rahatlık içinde. Bunu hissediyorsun. Aferin. Gözlerin hala kapalıyken içi sihirli yıldızlarla dolu bir oda hayal et. Şimdi her bir yıldızın üstünde rüya perileri uçuyor. Güzel sihirli rüyalar görmen için sana tüm sevgi güçlerini gönderiyorlar. Rüya perileri sana doğru uçmaya başladılar. Gülücüklerle eğleniyorlar. Senin de onlar gibi mutlu olmanı istiyorlar. Seni mutlu eden ne? Gün ışığında oyun oynamak mı? Sıcak bir kucaklaşma mı? Gülücük mü? Kuşların ağaçların üstünde şarkı söylemesi mi? Bulutların tembel tembel gökyüzünde süzülmesi mi? Güzel ve mutlu düşünceler aklına gelsin. Onlar seni yıldızların arasında sevginin, dileklerin ve heyecan verici sırların bulunduğu rüyalar alemine taşıyacaklar. Mutlu düşüncelerinle istediğin her yere gidebilirsin. Gök kuşaklarının üstünde uçabilir, en uzun ağaca tırmanabilir, sevdiğin insanları ziyaret edebilir, aya dokunabilirsin. Usulca nefes al. Bir, iki ve üç. Güzel düşünceler ve şeker hayallerle uykuya dal.